E-ticaret devi Amazon'un CEO'su Jeff Bezos, dakikada 152.207 dolar yani 1 milyon lira kazanıyor. Business Insider'ın haberine göre Bezos, saniyede 2537 dolar gelir elde ediyor. Dünyanın en zengin insanı olan Bezos, geçtiğimiz haftalarda CEO görevini bırakacağını açıklamıştı. Microsoft'un dijital nezaket araştırmasının 2020 sonuçları açıklandı. Buna göre 2020 yılında dijital platformlarda nezaket kurallarına daha fazla uyuldu. Türkiye'nin dünyada nezaket kurallarına en çok uyan 5. ülke olduğu açıklandı. Sosyal ticaret giderek gelişiyor. Araştırma şirketi Invion'a göre şirketler sosyal platformları doğrudan satış kanalı olarak görmeye başladı. Pandemi sonrası tüketici için daha hızlı satış kanalları öne çıkıyor. Bu sebeple sosyal mecralar hızla e-ticaret kanalına dönüşüyor. Önümüzdeki aylarda markaların rekabet alanı kendi e-ticaret sitelerinden ziyade sosyal medya platformları olacak. Orta Doğu'da online alışverişe hızla entegre olan ülkelerden Suudi Arabistan'da online ödeme sistemi hayata geçirildi. IPS adlı sistem Suudi Merkez tarafından ve Saudi Payments tarafından geliştirildi. Yeni ödeme sistemi parakendeciler tarafından ve finans uzmanları tarafından büyük bir atılım olarak değerlendiriliyor. Sistem, finans kurumlarının, şirketlerin ve kişilerin günün her saatinde çeşitli bankalar arasında işlem yapmasını sağlayacak. E-ticaret ekosisteminden yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.